Belki ödemesi hemen olmaz ama yaptığımız ve neden olduğumuz her şeyin bir bedeli vardır. Alacaklar ve borçlar zannedilenin aksine zaman aşımına uğramaz. Kırdığımız kalplerin kalıntıları labirentten çıkış kapılarımızı tıkayan tortular haline gelir zaman içinde. Sönmesine neden olduğumuz her ışık kendi güneşimizden bir parçayı alarak yok olur. Esmesine engel olduğumuz her rüzgar sonunda bir kasırga olup bizi vurur. Yağmasını engellediğimiz her yağmur sel olup setlerimizi yıkar. Evren adildir ama hesap gününü biz değil, o seçer. Hesaplar güncellenmeden önce birçok kez önümüze daha kolay ödeme planları çıkar. Ama biz görmezden geliriz. Sonra beklenmedik bir anda zamanın bir yerinde hesaplar mutlaka sıfırlanır. Artık alacak verecek yoktur. Herkes üzerine düşeni ödeyecektir.